Yüzleri ilginç şekilde boyanmış, üzerlerinde yırtık giysiler bulunan yaklaşık 200 kişi az sonra Michael Jackson'ın Thriller yani Zombi şarkısı eşliğinde dans edecek.
Dansımız ve rekorumuz tescil edilmiyor. O vesileyle hemen göndermemiz gerekiyor. Anlaştık? Teşekkür ederim. Zombi. 49, 24, 23, 22, 21, 20, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
You try to scream, but terror takes the sound before you make it. You start to freeze, and so it looks you right between the eyes. You're paralyzed, 'cause this is terror, it's terror, thriller night. You're fighting for your life inside a killer thriller tonight. You hear the door slam and realize there's nowhere left to run. You feel the cold hand on your imagination, girl, but all the while you hear a creature creeping up behind. For your life inside of killer, thriller, tonight. Night creatures calling, the dead start to walk in their masquerade. There's no escaping the jaws of the alien this time. This is the want to get you. The demons closing in on every side. They walk all through the night. I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see.
Rüzgar Junior de zatürre olacak.
Evet. Buradan neyi anlıyoruz? Demek
Gerekecek. Arka taraf sıkışacak görüyorum.
Something evil's lurking in the dark. Under the moonlight, you start to freeze and so it looks you right between the eyes. You're paralyzed, for your life inside of killer, thriller, tonight. Ooh, wonder if you ever see the sun. You close your eyes and hope that this is just imagination. You're out of time. 'Cause this is thriller, thriller night. Your life inside of killer, thriller, tonight. Night creatures calling, the dead start to walk in their masquerade. They're out to get you. The demons closing in on every side. You and I cuddle close together. Yeah. All through the night, I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see that this is it. So let me hold you tight and share up together, together.
Across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of, and whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hound. The foulest stench is in the air, the funk.
Evet, son düzlüğe girdik. Son 5 dakika. Arkadaşlar şimdi tekrar geriye.
Bu gece saat 22'yi gösterdiğinde tüm dünyayla aynı anda yaklaşık 30 ülkede binlerce insanla aynı anda dans edeceğiz. Ve amacımız herkesin dans edebileceğini göstermek, dansın, sanatın farklı kültürleri, farklı milletleri birleştirici özelliğini vurgulamak ve dans ile eğlenerek Dünyayı güzelleştirebileceğimizi göstermek, sivil toplum kuruluşlarına, hayır kurumlarına destek sağlayabileceğimizi göstermek. Herkesi bekliyoruz.
Biz bu gece Efecan Bey'in davetlisi olarak buradayız. Ben dansçı değilim. Bebeğim var, bir anneyim. Ama toplum gönüllüleri için buradayız. Birkaç haftadır ücretsiz her yerde dans dersleri veriliyor.
Zombiler hazır mısınız? O zaman bir prova alalım hemen, soğumayalım.
Hepimiz dans dersi aldık ve ben 5 yaşındaki çocuklara bile çevremde konu komşu herkese öğretip getirdik.
Geriye. 10 adım geriye. Sahnenin önünü boş bırakıyorsunuz. Çok geriye, çok geriye, çok geriye.
Göreceksiniz birazdan. Türkiye, korkmayın, hepimiz dans edebiliriz. Hepimiz buradayız.
Daha geriye, daha arka 10 adım dedim.
Bir dahakine sizi de burada görmek istiyoruz.
10 milim gitmedim lan.
Teşekkür ederiz.
Tıkışık zombi değil.
İstanbul Style Breakers Dans grubunun koreografı ve kurucusuyum.
Fena zombi olalım.
Buradaki bulunma amacımız ve burada yüzümüzü boyama amacımız Michael Jackson Thriller klibini, Zombilerin Dirilişi klibini burada insanlara göstermek ama asıl amaç o değil. Asıl amaç dans ederek sivil toplum kuruluşlarına ve toplum gönüllülerine yardımcı olmak.
Arkadaşlar daha gidin, gidin.
Burada toplanan arkadaşların hepsi Türkiye'nin çeşitli yerlerinden geldi buraya.
Bakın bak geleceğim, dağıtacağım şimdi ortada. Git geriye, git git, açıl açıl. Kız öndekiler gidin geri.
Tek amaçları ve ortak amaçları sivil toplum kuruluşlarına bir bağış toplayıp bu bağışla bir nevi yardıma muhtaç insanların okuyamayanlara burs çıkartmak ve aynı zamanda bu şekilde sosyal sorumluluk projelerinde yer almalarında faydalı olmaları.
Daha geri, daha geri, daha geri. Tayfun geri. Geri, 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 geri. Üniversite arkadaşımızın sözünü dinleyelim. Okumuş o, biliyor. Niye beni dinlemiyorlar?
Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum. Çok eğlenceli. Bir dahaki seneye ben de katılmayı düşünüyorum.
Bu sene niye katılmadınız?
Bu sene uyduramadım diyelim provalara.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kızınızdı galiba gösteride yer alan.
Evet, evet.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi, harikaydı. Yani bütün dünyayla beraber aynı şeyi izlemek güzel ya, aynı şeyi yapmak güzel yani.
Siz niye katılmadınız? Siz niye katılmadınız?
Ha, ben katılamam, ben kızım için geldim.